Çok büyük bir oyun şirketidir, çok başarılı oyunları vardır. Bunlardan biri Brawl Stars'tır. Supercell tanınan bir şirkettir, bunun sebebi Clash of Clans ve Clash Royale'dir. Bu oyun Brawl Stars'a çok benziyor. Bu oyun Clash Squad Supercell'in 2014'te kurduğu oyunudur. Brawl Stars da bu oyundan esinlenerek yapılmıştır. Brawl Stars'ın ilk ismi Project Laser'di. Bu ismi değiştirilerek Brawl Stars oldu. Brawl Stars beta dikey iken eğitim mağarası böyledi. Çok ilginç. Eskiden güç puanı yerine iksir vardı. Ki lobi Clash Royale lobisine benziyordu. Eskiden garanti karakter kutuları vardı, enderliklere özeldi. Dükkan dikeydi ve kutular böyledi. İsim koyma arka planı yeşildi. 3 v ve 3 kazanma kaybetme böyledi. Eski oyun seçme sistemi. Eski haberler. Eski kulüpler. Karakterleri şu para birimiyle açabiliyorduk, kutular elmas ve altın ile satın alıyordu. Eskiden karakterin ultisini, canını, hasarını artırabiliyordunuz iksirle. Eskiden enderden düşük bir enderlik vardı. Rico'nun ismi eskiden Ricochet'ti. Eskiden destansıydı Mortis. Brawl Stars ilk çıktığında 11 tane karakter vardı. Eskiden topa şut çektiğiniz zaman merminiz gitmiyordu. Eskiden karakterlerin hasarı ve canı azdı, zamanla bu can ve hasar arttı. Brawl Stars 3 boyutlu karakterler yapacaklardı. İlk koltuğunkisini yapmışlardı. Defalarca çizimden sonra 3 boyutlu yapılmıştı. Eskiden Brawl Stars için çok kötü zamandı ve Frank ayakta tutmuş Brawl Stars'ı. Çünkü ayakta tutmasa Supercell'in öbür başarısız oyunları gibi silinecekti. 50 like gelirse 2. bölümü çekeceğim ve Global'a geçişte başlayacak.